Arkadaşlar bugün Roblox oynuyoruz. Zaten e, az önce bir şey göstermiştik. Sonra yine Roblox oynuyoruz. Kardeşim bir dakika bana verebilir misin? Sen şurada oyna, ben de göstereyim. Arkadaşlar bugün Roblox oynayacağız. İsterseniz zaman kaybetmeden başlayalım ama bize bize abone olup beğenin. Hadi. Gözükmüyor şimdi. Şöyle. Sen buradan bak.
Oradan hiç, hiç görünmüyor ki. Buradan bak.
Tamam, ben çekeceğim. Arka, arkadaşlar şimdi Sude gidiyor. Sude güneşten görünmüyor. Başka bir odaya girelim. Gel.
Tamam. Arkadaşlar başka bir odaya gidiyor.
Güneşten görünmüyor.
He?
Sen konuşmayacaksın. Arkadaşlar şimdi odaya geldik. Neden? Tamam, orada çekelim. Arkadaşlar geldik. Şimdi Roblox'a bakacağız. Şimdi ne, ne yapalım Sude? Ev mi alalım, araba mı alalım? Sude ilk önce ev alıyor. Hadi al.
Ama sen bakma ben. Çok
Sen güzel bir alacak, o yüzden bakmıyoruz. Arkadaşlar burada kamerayı kapattım çünkü biraz beklememiz gerekiyor.
Ablam.
Aldım. Geliyorum. Aa güzel mi?
Bak şurada kahvaltı da var. Kapıyımızı kilitleyelim olur.
Orada bak, orada. Arkadaşlar şimdi Sude evini aldı. Kapını kilitledi. Sonra kapısını kilitledi. Sonra televizyon mu izleyecek? Tamam izle. Hadi şimdi televizyonda acaba ne çıkacak?
Solda yatıyor mu? Yere.
<laughs> Yere yatma.
<laughs> Ha bana.
Hastalısın. Aa panda.
Anne bana bir kova getir.
Tamam kola getiriyorum. Yani ama kola, ko, kola zararlı, o yüzden yani şekerli.
Neyse. Onu çikolata.
İçme içme dur. He, o ne?
Çikolata.
Çikolata da zararlı. Çok çikolata yeme.
Tamam bir tane.
Sadece günde bir, ta bir tane o, onu da şimdi yiyebilirsin.
Arkadaşlar şimdi ben ne yapıyorum biliyor musun?
Yer bir tane yer, bugün ne yapıyor?
En, en önemli şey yapıyorum.
Ne arıyorsun?
Dilen alalar.
Tamam.
Bunu alalım.
Güzel bir araba alacak.
Alalım bak.
Bak. <laughs> Bakacak ki.
Al yapacak.
Gel. Abla ben baca seviyorum Mustafa Caca.
Abi o Datça değil ki. <laughs> Datça değil ki o.
Baca.
Datça mı?
Baca.
Datça evet.
Baca.
<laughs> Doğru söylüyorsun. Aa.
Ateş Berat. Ben giyineyim, çıkıyoruz.
Tamam.